Merhaba, e, Doktor Münir Cansın Özden ismim. İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi İnşa Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. E, aynı zamanda Datum e, Denizaltı Teknolojileri Uygulama ve Mühendislik Şirketi'nin de yönetim kurulu başkanı, kurucusuyum. E, bu Saha, Saha Expo fuarında beş tane denizaltı projemizi sergiliyoruz. Bunlardan ilki çok amaçlı mini denizaltı projesi. E, çok amaçlı mini denizaltı projesi iki bin yirmi bir yılında e, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın bir teknoloji kazanım yükümlülüğü olarak T C G Derya Projesi'nin, Sefine Tersanesi'nin T C G Derya Projesi'nin teknoloji kazanım yükümlülüğü olarak başlamış bir projemiz. Ee, çok amaçlı mini denizaltı Türkiye'de yerli olarak tasarlanmış, ön tasarımı, kritik tasarımı e, Savunma Sanayi Başkanlığı ile onaylandıktan sonra detay tasarımı Türk Lloyd'uyla e, tamamlanmış, elli üç tane plan onay dokümanı e, hazırlanmış ve onaylanmış Ajax onaylı ilk yerli tasarım mini denizaltı. Çok amaçlı mini denizaltının tasarımı tamamlandıktan sonra biz bunun inşasına başladık. E, burada gördüğünüz mukavim teknesinin imalatı tamamlandı ve e, tasarım imalatı yüzde seksen oranında tamamlanmış durumda. Artık bir üç dört ay gibi bir süre içerisinde e, çok amaçlı mini denizaltının denize indirilmesi ve e, deniz testlerine başlaması planlanıyor. Böyle baktığınız zaman batarya kuyuları, ana dalma sarnıçları, trim sarnıçları, elektrik panoları, konsolu, e, basınçlı hava devreleri, katlanabilir bir periskobu, bir tane kaportası, e, zincirliği, ırgat, ırgatı vesaire bulunan e, bir e, mini on iki metrelik denizaltı. E, Türk Lloyd'u iki yüz seksen metreye kadar çalışma derinliğini e, onaylamış e, durumda. E, denizaltı bir test platformu olarak kullanılacak. Savunma sanayi şirketlerinin büyük denizaltıları, özellikle Milden projesi için geliştirdiği ürünlerin bu denizaltı üzerine yerleştirip bununla testleri e, gerçekleştirecek. Burada Aselsan tarafından ve Roketsan tarafından geliştirilen e, sistemlerin çok amaçlı mini denizaltıda bir test e, ortamında nasıl kullanılacağı e, çalışılmış durumda. Biz çok amaçlı mini denizaltıyı tasarladıktan, e, inşasını tamamlayıp denizaltıyı e, yüzdürdükten sonra, e, kabulü gerçekleştirdikten sonra artık bir mini denizaltının sıfırdan tasarımını, inşasını yapabildiğimizi e, görmüş olacağız. Bunun dışında içindeki birçok sistem Türk Lloyd'u sertifikalı olarak üretiliyor. Bunun başarılmasının ardından Mini denizaltıların dünyada kullanıldığı birçok alan var. Bunlardan bir tanesi denizaltıdan personel kurtarma fonksiyonu. T C G Alemdar, T C G Akın ve Işın gemilerimiz var denizaltıdan e, personel kurtarma ile ilgili. E, fakat Türkiye'de bir denizaltı personel kurtarma mini denizaltısı, yani e, Deep Submergence Rescue Vehicle denen bu araçlardan bulunmuyor. Fakat biz çok amaçlı bir denizaltı bir kere ta- tasarladıktan sonra bunun mukavim teknesini, basınçlı hava sistemini, kaportalarını, batarya sistemini, sevk sistemini, dümenlerini, hidrolik sistemini zaten çalışmış durumdayız. Burada denizaltı batmış durumdaki denizaltı meyil bile yapmış olsa onun üstüne gelip e, akuple olabilen ve onun içinden personeli kurtarabilen ekstra bazı sistemler var. Onlar üzerine de çalışıp bu sistemi e, ülkemize kazandırabilecek ve e, dost ve müttefik ülkelere de ihracatını yapabilecek noktaya geleceğiz. Mini denizaltıların dünyada kullanımına diğer bir örnek de e, S A T komandosu intikal araçları. E, Amerika'nın şu anda deniz kuvvetlerine e, kabulünü gerçekleştirdiği en modern denizaltı projesi Dry Combat Submersible Light Nemesis projesi. Bu da bizim daha Nemesis projesinin ihalesi dahi ortada yokken iki bin on iki yılında tasarladığımız e, kuru tip S A T intikal aracımız. Karayoluyla bir kamyonun üzerinde, hatta bir ko- konteyner içerisinde gizli olarak taşınabilecek, e, A dört yüz M uçaklarımızla havadan nakledilebilecek, e, boyutta yirmi bir tonluk on iki on bir metrelik bir, e, kuru tip S A T intikal aracı. Baş kısımda sekiz tane S A T'ın, e, oturduğu kuru olarak, e, operasyon yapılacak bölgeye intikal edebildikleri. Ortada bir, e, Diver Lockout Chamber bulunan, buraya S A T'ların operasyon için girip denizaltıdan çıkış yapabilecekleri. Arka tarafta da insansızlaştırılmış bir makine dairesi bulunan, e, bir, e, araç tasarımımız vardı. İşte çok amaçlı mini denizaltı bunun ilk örneği. Yani çok amaçlı mini denizaltı tasarlandıktan sonra farklı bir konsepte bu, e, Dry Combat Submersible projesinin de, e, yapılması mümkün olacak. E, bu şekilde S A T'larımızın yüz mil gibi uzak noktalara kuru olarak, e, intikal etmesi, orada suyun altında, e, bu Diver Lockout Chamber'dan çıkış yaparak operasyon yapmaları, e, mümkün olacak. Burada, e, S A T'ların kullandığı, e, katlanabilir botların yine taşınması, oradan su altından bunların çıkış yapması, e, mümkün olacak. E, bu da yine bizim uzun süredir üzerine çalıştığımız bir projemiz. Burada kırlangıç projemiz var. İngilizcesi Gurnard.
Bu da dokuz metrelik bir araç. Denizaltıların üstünde taşınan, dış basınca dayanıklı, dolayısıyla bir e, dry deck shelter denen ayrı bir hazne içinde taşınmasına ihtiyaç duymadan denizaltıların dışında taşınabilen, denizaltı satıha çıkmadan sat komandolarının üstüvaneden çıkış yapıp bunun içine ıslak bir şekilde girebildikleri, daha sonra denizaltının üzerinden ayrılarak denizaltının dalabildiği derinliklerden çok daha derinlere e, inip orada seabed warfare, yani deniz zemini e, harekatları gerçekleştirebildikleri, başında baş kısımda bulunan bir manipülatörle fiber optik e, kabloların, iletişim kablolarının veya enerji kablolarının e, kesilebildiği, ondan sonra arkada yaş, e, bulunan bir e, kovan içerisinde kuru olarak taşınan malaman mayınlarının, iki tane malaman mayınının yine e, boru hatlarına operasyonlar yapılabilmesi için e, taşındığı bir e, mini bir denizaltı. Son projemiz de bizim göz bebeğimiz Trançe projesi. Yine karayoluyla bir low bed üzerinde taşınabilen, T C G Anadolu'nun içinde taşınabilen, çok hızlı bir şekilde operasyon bölgesine intikal ettirilebilen, e, aslında çok amaçlı mini denizaltının biraz büyütülmüş yirmi metrelik iki tane heavyweight torpido kovanı olan, bu torpido kovanlarından Akya torpidosunun, Sab atmaca füzesinin, e, güdümlü mermisinin, gezginin atılabildiği, Malaman mayını üç tane, her bir kovandan üç tane Malaman mayınının dökülebildiği, toplamda on Malaman mayını dökebilen, Aselsan'ın geliştirdiği sonar sistemlerine sahip, TÜBİTAK Bilgem'in geliştirdiği, Havelsan'ın geliştirdiği denizaltı atış kontrol, e, savaş yönetim sistemlerine sahip, e, B M C Power'ın geliştirdiği denizaltılarda e, bir denizaltı jeneratörü olarak kullanılabilecek Mavi Batu e, dizel jeneratörüne sahip, yine lityum iyon bataryalara, batarya sistemlerine sahip bir mini denizaltı. Bu artık muharip bir e, araç olacak. E, dört yüz mil gibi çok uzun bir sahası var. dört yüz mil uzaktaki noktalara S A T komandolarını götürebilen, oradaki e, işte bu Diver Lockout Chamber üstüvanesinden çıkış yapılabilen, hem Türkiye'de Milden öncesi geliştirilen torpido kovanı gibi o kovandan atılacak silahların testlerinin öncelikle gerçekleştirebildiği, daha sonra bu silahları kullanabilen, sonra yine Milden için geliştirilen jeneratör, e, şnorkel sistemi, egzoz difüzörü vesaire sistemlerin testlerinin gerçekleştirebileceği bir test platformu.
Trançanın mukavim teknesinde başta ve kıçta e, birer flanş bulunuyor. Buradan kaportayı şeyi açıp, mukavim tekneyi açıp oradan bütün sistemler çıkarılabiliyor. Dolayısıyla bu milden öncesinde önemli bir test platformu olarak hizmet verecek. Örneğin e, dizel jeneratör, Türkiye'de ilk defa geliştirilen dizel jeneratör burada getirilip milden öncesinde testleri gerçekleştirecek. Bunun şnorkel sistemi, e, egzoz difüzörü, egzer, egzoz silenserleri vesaireler burada ilk defa e, denenecek. E, avantajı böyle bir test platformu limana yanaşıp bir iki tane otuz tonluk vinçle çıkarılıp e, karaya alınabilecek bir e, yüzer havuza vesaireye ihtiyaç duymadan çok hızlı bir şekilde bu testlerin gerçekleştirilmesine, bu sistemlerin e, mukavim tekne üzerindeki flanşın açılıp çıkarılması, yeni geliştirilmişlerin e, üzerinde değişiklikler yapılmış olan sistemlerin e, getirilip takılması mümkün olacak. Ve dört yüz mil gibi bir sahayla çok e, uzak noktalardaki e, bölgelere e, mayın harbi, e, sat intikalinin gerçekleştirilmesi, sat harekatlarının yapılması ve e, bizim büyük denizaltılarımızın atabildiği bütün silahları bu iki e, kovan üzerinde öncelikle testlerinin yapılması, daha sonra bu silahları kullanabilmesi Trança'nın mümkün olacak. Genel olarak e, Datum olarak üzerine çalıştığımız beş tane ana mini denizaltı projemiz. Çok amaçlı mini denizaltının türevi versiyonu, e, türevi olarak geliştirecek sistemler bunlar.